Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda yeni Metehan var.
Evet arkadaşlar.
Brawl Stars oynuyoruz. Minecraft'ta olmuyor. Minecraft yapacaktık ama bağlanmıyor. Şimdi ben hazırım. Dur ben seninle sohbet edeceğim.
Tamam.
Merhaba.
Teş.
Mer
Merhaba. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Ben de teşekkür ediyorum. Eyvah.
Vay be.
Dur sen bakma. Gitmem gerek. İyi eğlenceler.
Bir dakika. Çok çekişme.
Çok çekişmeliydi. <laughs>
Bir saniye.
Bir saniye ne? Sana bakma. <laughs> Hazır yaptı ama.
Tamam, şaka yaptım arkadaşlar.
Çok iyiydi. Çok iyiydi. <laughs> Hadi.
Teşekkür ed. Teşekkürler hazır.
<laughs> Ya birbirimize bakmayalım. Mesela ben böyle yapacağım. Hadi bakalım. Ya ben de yine dondum.
Arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Bende de bir sorun çıktı. Ben şu derecemin baş alt sağlayayım.
Ben de hep donuyor ya.
Evet, benim şarjım on bir o. Bizim tablet çok orijinal, on bir olduğunda bir on saat şarjı on bir olursa bir saat açık kalabiliyor arkadaşlar. Çünkü orijinal tablet bizimki.
E hareket ettiremezsin. Hareket etmez. Öl Oo.
Oğlum bak ölme. Oğlum oha.
Öldü.
Oğlum. Ya böyle adam ikimizi de biçti ya.
<laughs> İşte. Vallahi ya. Ya yeni, yeni küfür öğrendim.
Bir tavuk
İşte.
biçti. Biş biş.
Pişmiş. Cibi cibi. Bıcı bıcı yapalım. Oley kiti kiti mamalım.
Bir de var ya adam tavuk olsa iki dakikada yener ya o adamı.
<laughs> Ya hadi hadi ya.
Tamam. Ben de senin yatağına yatayım.
Benim kalabalığı öbür yatak arabası.
Hadi hadi.
Hadi bakalım.
Hadi.
Aa benim görevim varmış.
Arkadaşlar. Memoş'tan bizim kardeş oldu. Biz kardeş miyiz? Niye birbirlerimize ede diyoruz? Çünkü öz kardeş diyelim.
Arkadaşız.
Ya arkadaşlar, Mete bana aslında Maraşlılar kardeş diyordu önceden. Ama şimdi Maraşlılar bir Batmanlılar kardeş demeye başlayınca Maraşlılar Ede demeye başladı. Yoksa Mete şimdi Batmanlı olsa da bana kardeş diyecekti. Kardeşim diyecekti. Mesela. Batmanlı olsaydı.
O Ebrimo gelme abi.
Ben saklandım, seni bekliyorum. Tüh.
Ebrimo peşimden geliyor.
Sen savaş savaş. Adam.
Oğlum git lan. Vallahi başına başımıza bela olurma. Gidin lan başımı bırakın.
<laughs>
Ede sen beni mi izliyorsun?
Ya ben şu an saklandım bir yere.
Ede ben savaşıyorum burada. Senin için can çekiştiriyorum.
Ben de ne yapıyorum?
Vallahi sen de orada keyif yapıyorsun.
Bakar mısın ben ne yapıyorum?
İyi.
Mete ben ne yapıyorum?
Gördüm.
Mete bak.
Oyun oynuyorsun. Oyun oynuyorsun.
<laughs>
Ede ben şu Ebrimo'yu arıyorum. Sen de arasana. Bir yerlerde Ebrimo var.
Yok. Ben saklandım.
Neredesin oğlum? Aha orada. Gel lan bana artık.
Ben saklandım Mete.
Az önce artistliği tasladın. Gel lan. Gel lan buraya. Ama vallahi orada. Vallahi orada. Şimdi ayvayı yedik.
<laughs> Abi yedik dedim, birinci oldum.
Hepsini ben öldürdüm ya. Bir tanesini bile öldürsem şaşarım.
<laughs> Şanslı çocuk Mehmet Pro.
Adam kenara geçmiş orada duruyor ya.
<laughs> Ne yapalım biz de Meteciğim böyle. Dur ben şey, ben şu karakter olacağım ya. Ben şu oldum. Biz de Met, ben aslanım.
Ekip olduk. Bir dakika ile ben kostümümü değiştirdim.
Ben aslanım, Mete'ye şey hastalığımı bulaştırdım. Değil mi Mete?
Ha, baton bulaşırdı.
Ya top savaşı olsun.
Vallahi hadi top, top savaşında seni bak söz ederim kazanırsak vallahi, kaybedersek vallahi başına yıkılırım ha.
Ha. Tamam.
Al top savaşı açtım bak. Sak.
Hadi hazır.
Bak kaybedersek vallahi başına bela olurum. Bir dakika.
Ben saklanacağım ki köşelere.
Evet ya. Pusu kur adamlara.
Şaka şaka.
Oha onların devleri var.
Ben şimdi saklanacağım, adamların geldiğini görünce saldırırım.
Oha ekip oldu. Oğlum onların devleri var. Ama devlerini ben yıkarım. İkisini de yıktım.
Tut. Ah Allah'ım Allah'ım adam değilsin lan. Adam adamsın lan. Mete bana hadi pas ver. Bana at bana.
Oğlum adamları atıyor. Manyak bu.
Bak benim özel gücüm geldi.
Oğlum valla bunlar ne atıyor ya? Evet şu manyak, şu manyak Nita var ya. Oğlum köy şu manyakları atıyor. Evet. Şu valla ben şu Nita'ya sinir oldum ya. Hiç pro değil. Pro savaşsa şaşarım.
Bize at bize.
Atmıyor ki salak.
Ha.
Anca gol yeme, anca gol yemeye çalışıyor.
Oğlum var ya bunları ben çok sinirlendim ya.
Yeter be.
Ede. Gel şu adamları saldırayım bir. Aa.
Bana at, pas ver. Ben sana ne dedim eşoğlu eşek.
Ede ben de dondu kaldı ya. Ben ne yapayım donduysa?
Benim özel güçlerim geliyor.
Çık gir çık oynayayım mı? Ya. Şu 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 deve çok sinirlendim lan.
O dev benim arka, Batman'daki arkadaşımda da vardı.
Şey mi?
Safa.
Safa'yı da. Safa bu kadar pro. Safa produr Ede. Safa'nın ismi gerçekten öyle mi?
Evet öyle bir karakteri var. Dün çıktı ona. Bana pas ver.
Hadi sana at. Al.
Pas.
Al.
Hayır, hayır.
Bir de ben seni koruyacağım.
Öldür şunları. Net öleceğim. Yardım.
Şunları. Ya bir gol atamadık ya. Yetmedi mi?
<laughs> Hadi.
Yetmedi mi? Oğlum ben. Evet burada en çok ben pro savaşıyorum ya.
Yo.
İkimiz de pro savaşıyoruz. Şimdi sen sinir olayım ya. Gidip şu devle uğraşıyor önce. Gol yemeye çalışıyor.
Ben keşke üniteysem.
Aa bak gol yiyeceğiz. Yemedik. Benim sayemde.
He ben vurdum ama.
Ben de vurdum Edem.
Yo ilk ben vurdum. Öl!
Gidin lan peşimi bırakın. Yeter artık. Bismillahirrahmanirrahim. Ede Bismillah çek. Nasıl gol ye?
Bismillah!
Aa! Son anda.
Ben attım ama. Mehmet Bro gol attı.
Allah'ını sevmedi seni ya.
Ben olmasam şimdi şey yememiştim bu gitar yüzünden.
Ama Ede şu manyak Nita pro olmuş. Ede ya. Adam gol yemeye çalışıyor değil mi?
Evet. Ben çok yoruldum ya.
Gidip gidip anca anca gidip şu devle uğraşıyor ya.
Evet ya. <laughs>
Allah Allah. Az kalsın onun yüzünden.
Durma.
Dev, dev topu aldı az kalsın onun yüzünden gol yiyecektik. Değil mi?
Ama hadi bakalım.
Ede bir dakika ben adamı değiştirebilir miyim?
Tamam.
Şaka şaka değiştirmeyeceğim. Ben bu adamla proyum.
Ben de şu adamla. Hazır.
Pro musun gerçekten?
Ha.
Pro olduğunu göster o zaman.
Tövbe tövbe yarabbi şekil ya.
Ede senin şu silah sıkan var ya top sıkan. Oo ikimiz de uzakçıyız. İki kişiyi nasıl da biçtik.
Ben öldüm be.
Ede.
Aa.
Ede biçtik. Biçtik demek bir küfür değil.
Biliyorum.
Adamların hepsini öldürdük demek yani. Sen yeni bir küfür öğrenmişsin diyorsun ama.
Olsun.
O küfür değil. Sadece gol. <laughs> Şaka gol diyor. Neresi gol ya?
Bizim takım almış. Hadi gol at. Aa!
Evet Litem, aferin lan. İkimiz de beceriksiz.
Oğlum var ya adam mısın ya? Vallahi şu manyaklara biçeriz biz o zaman. Oha! İki kişi biçti lan adam. Biz izliyor, biz seyredek var ya adam hepsini biçer zaten.
Öldür.
Gol mü? Gol mü at?
Gol. Hayır. Atmıştım.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Oha ikimiz de ne yaptık lan? Çarpı yaptık. <laughs> Ede gördün sen de. İkimiz de çarpı yaptık.
Evet gol şu an top bende. Ee, hayır. Ya niye bana yardım etmiyorsunuz? Şeref.
Ede biz ölüyoruz çünkü. Oo, hadi bu adam adam değilmiş.
Niye ölüyorsunuz? Bana at. Mete bana at. At. Aferin. Ben saklanarak gol atacağım.
Bu, bu, sakın ölmeye de bak. Gol yemeye, gol yemeye gaz gazsın. Ede kaç. Ede kaç.
Mete. Hayır. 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 Ölmedim. Biz yeniyoruz ama şu an. Hadi.
Hayır.
Kötü adamlardı şu an top.
Ede bunlar manyak ya, birbirlerini dövüyorlar.
<laughs>
<laughs> Gördü az önce Rusya'yı lan. Atma atma onlara yazık ya. Diyor. Bu
Hayır Mete ne yapmamışsın?
<laughs> adamı dövüyor. Rusya seni de öldüreceğim. Acıdın ama biz de sana acıyacağız. Oha gol atıyor.
At at at.
Atamıyor ki de adamlar engelliyor. E de neyse kazandık kazandık kazandık.
Ya on saniyede olsa da gol atmıştım şimdi. Zafer.
Aa bana iki yüz tane şey geldi bak.
Ne? Oo. Sende niye hep onlardan çıkıyor ki? Ben pro oynadım az önce.
E de çünkü
Pro çıktı bana.
Aa bak.
Ne? Evet.
Ben daha alayım mı?
Allah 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 Allah.
Şaka şaka alamıyoruz. Ve de on iki dört tane yüz benimki üç tane. Bin tane var. Ondan iki.
E bunu al. Bunu al. Oynuyorlar değil mi?
Onda on. Hayır hadi on iki.
O çoktur. Bak şimdi arkadaşlar. Şimdi size bir çok güzel bir şey göstereceğim. Nerede? Benim görüntüm. Görüntümü açtım. Mete, senin yüzünü görmesini istiyor musun arkadaşların?
Evet.
Ama dur şimdi senin yüzünü göstereceğim. Göstereyim mi? Gösteriyorum.
Kendini süper kahraman yaptı çocuk. Bakın dur uzaktan da göstereyim. Bak şöyle bir çocuk bu. Bak Mete'ye bakın. Çok çok pis bir çocuk.
Hadi hadi.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi babam videolarda resmini görürse. He babam zaten Brawl Stars videoları izlemez. Videoları izlemez.
Evet arkadaşlar durun. Ben karakter seçeceğim. Yorumlara bakıyorum. Yorumlara bakıyorum. Herkes, herkes, herkes Broc, Brocuk'u seçmiş. Brocuk aldım.
Ben de Memoş'tan bakayım Metehan abi.
Sana da
Bence bununla oynamam istiyor arkadaşlar. Çünkü tahmin ettim aşkım.
gel ben ben net bak bakıyorum tahmin etmiş misin?
Ya vurma ya.
Boğacağım seni.
Arkadaşlar şu manyak şu do doğrama makinesine bir şey deyin.
Ah.
Ede sekiz maç yıldız kapmacada oynayak mı kanka?
Ah. Olur. Ya hayır ya. O güzel değil ki.
Ödül avı. Sen onda iyi değil misin?
Ben onda bende de o görev var ama o güzel değil. Savaş topu daha güzel. Bak ben sana diyorum ki savaş topunu seç.
Ede bu da savaş topudur. Hem de Ede gerçek. Gerçek görünüyor. Hani buradaki gerçek dünyadaki gibi adamlar.
Tamam bir maçta oynayalım, video bitireyim.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bu sefer bir dakika on beş saniye sonra bir videomu bitirmem lazım.
Ede niye? Saniye azaldı arkadaşlar. Hemen o zaman bir hız.
Bir maç oynayalım bir yeter ya. Zaten o zaman kadar iki dakika falan olur. Hadi bakalım. Hazır. Aa, çift hesaplaşma mı?
Evet.
Tamam.
Onda oynayalım. Daha hızlı ya şey yapıyoruz ya onda.
Hadi.
Top savaşını anca yarım saatte yapıyor.
Evet.
O hemen arkadaşlar hızlı olacağız biz. Video çünkü arkadaşlar <clears throat> Memoş'un telefonunun şey neydi? Hafızası doluk.
Vallahi birazdan bitecek.
İşte iki dakikada öldürürüm.
Lan ne çabuk öldün.
Adam geldi iki dakika. Var ya o adam var ya he iki tane yüklü olan işte aa, geldi. İkimiz de bir anda işte. Hemen arkadaşlar
Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olmayı, abone olmayı, bildirim açmayı ve zile tıklamayı ve yorumlara yazın.
kendinize iyi bakın.
İstediğiniz oyunları da Metehan'da oynayalım. Ve abone bay bay.
<gasps> Ben eve gideceğim.
Ha?
Ben eve gideceğim. Sürem dolmuş.
on beş dakika oldu da.
Yasemin abla.
Bay bay.
Yasemin abla.